Star Citizen evreninin geleceği, geliştiricilerin oyuncu yaratıcılığını ve uzmanlığını yeni temel kaynaklar olarak gördüğü bir vizyon etrafında şekilleniyor. Bu vizyonun merkezinde ise oyunun temel taşları haline gelmesi beklenen üs inşası ve üretim sistemleri yer alıyor. Tamamen oyuncu odaklı bir evren ve ekonomi yaratmayı amaçlayan bu mekanikler, statik bir arka planı oyuncuların eylemleriyle sürekli değişen dinamik bir sahneye dönüştürme potansiyeli taşıyor. Bu videoda CitizenCon sunumları ve geliştirici soru-cevap etkinliklerinden derlenen en son resmi bilgilere dayanarak bu devasa sistemlerin detaylarına derin bir dalış yapacağız. Geliştiriciler üs inşası ve üretim sistemlerini basit birer eklenti olarak değil, oyunun bel kemiği olarak görüyor. Bu vizyonun temelinde oyunculara evreni şekillendirme gücü vermek yatıyor. Bu sistemler sayesinde oyuncular kendi ilgi alanlarını yaratabilecekler. Küçük bir madencilik karakolundan devasa bir ticaret merkezine kadar inşa edilecek her yapı, evrenin dokusuna kalıcı olarak işlenecek. Bu yeni mekanikler oyuncu etkileşimlerini de kökten değiştirecek. İşbirliğine dayalı inşaat projelerinden rakip organizasyonların üslerine yapılan stratejik baskınlara kadar yepyeni oyun döngüleri ortaya çıkacak. Kısacası bu sistemler statik bir evreni oyuncuların eylemleriyle sürekli değişen ve gelişen dinamik bir sahneye dönüştürmeyi amaçlıyor. Üs inşa süreci, arazi sahipliğinden başlayıp güvenlik ve savunmaya kadar uzanan çok katmanlı bir yapıya sahip olacak. Oyuncular gezegenlerde veya asteroidlerde kendilerine ait bir arazi parçası edinerek üslerini kurmaya başlayacaklar. İki ana arsa türü bulunacak. Genel arsalar, üzerine istenilen her türde yapının inşa edilebildiği daha esnek ve büyük arsalardır. Ee, arama arsaları, daha küçük, daha ucuz ve özellikle madencilik operasyonlarına odaklanan arsalardır. Bu süreçte Land Claim Beacon adı verilen eşyalar kilit bir rol oynayacak. Bu işaretçiler U E E kontrolündeki güvenli bölgelerde arazi alımını anında ve daha ucuza yapmayı sağlarken, kanunsuz bölgelerde ise çok daha kritik bir amaca hizmet eder. Üssünüze tek seferlik bir kalkan koruması sunarak ilk güç ve savunma modüllerinizin zaman alan inşası sırasında sizi savunmasız kalmaktan kurtarır. Star Citizen'de inşaat süreci oldukça otomatize bir şekilde işleyecek. Oyuncu bir şantiye kurduktan sonra buraya bir inşaat drone'u yerleştirecek ve bu drone binaları otonom olarak inşa edecek. Asıl kontrol ve yaratıcılık ise özelleştirme ve dekorasyon aşamasında ortaya çıkacak. Yapıların renkleri değiştirilebilecek. Böylece ormanlık bir alandaki avcı kulübesi çevreyle uyumlu hale getirilirken bir ticaret merkezi uzaktan fark edilecek parlak renklerle boyanabilecek. Ayrıca oyuncular veya organizasyonlar kendi logolarını binalara ekleyerek mülkiyetlerini ve kimliklerini sergileyebilecek. Farklı binalar, koridorlar ve geçitlerle birbirine bağlanarak tek ve bütünleşik bir tesis oluşturma imkanı da sunulacak. Dekorasyon tarafında ise Maglock özelliği fiziksel objelerin can sıkıcı hatalar olmadan istenen yüzeye sabitlenmesini sağlayacak. Böylece oyuncular iç mekanları diledikleri gibi dekore edip tamamen kişiselleştirebilecekler. Bir üs, sadece bir sığınak olmanın çok ötesinde farklı oyun döngülerini destekleyen işlevsel bir merkez olarak tasarlanacak. İçinde rafineriler, mağazalar, depolama alanları ve yaşam alanları bulunabilecek, ayrıca taretler ve kalkanlar gibi savunma sistemleriyle korunabilecek. Bu işlevler sayesinde bir üs, madencilik operasyonlarının tüm lojistiğini yönetmekten organizasyonlar için ticaret merkezleri kurmaya veya üretim tesisleri inşa etmeye kadar pek çok amaca hizmet edebilecek. Üs güvenliği, bulunduğunuz bölgenin kanun seviyesine göre büyük farklılık gösterecek. Kanunsuz bölgelerde kurulan üsler, sahibi ister çevrim içi ister çevrim dışı olsun, her zaman baskına açık olacak. Buna karşılık U E E'nin kontrolündeki bölgelerdeki üsler, imparatorluğun koruması altında bulunduğundan genel olarak güvende sayılacak. En önemli mekaniklerden biri ise baskınların işleyişine dayanıyor. Bir üsse baskın yapılabilmesi için bu eylemin üs sahibinin aktif olarak oynadığı sunucu parçacığında gerçekleşmesi gerekecek. Bu kural, üs sahibine mülkünü her zaman savunma şansı tanıyacak ve çevrim dışı baskınların yarattığı adaletsizliği ortadan kaldıracak. Üretimin temelini oluşturan kaynak toplama mekanikleri daha anlamlı ve derinlikli hale gelecek şekilde yeniden tasarlanıyor. Madencilikte artık kayalar rastgele mineral karışımları içermeyecek, bunun yerine bakır kayası veya titanyum kayası gibi tek bir madene odaklanan yapılar bulunacak. Bu değişiklik oyuncuların ne bulacaklarından çok buldukları kaynağın kalitesine odaklanmalarını sağlayacak. Ayrıca madenler gezegenlerin biyomlarına özgü olacak, bu da belirli kaynaklar için belirli bölgelere gitmeyi gerektirecek. Meslek ayrımı da daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Gemi madenciliği, araç madenciliği ve F P S madenciliği birbirinden tamamen ayrı meslekler haline gelecek ve her biri yalnızca kendine özgü kaynaklara erişim imkanı sunacak. Gemi sökümü yani salvage ise üretilmiş gemilerin veya eşyaların parçalanarak üretimde kullanılan temel malzemelerin bir kısmının geri kazanılmasını mümkün kılacak. Ancak bu süreçte bazı özel ve nadir materyaller kalıcı olarak kaybolacak. Üretim süreci taslak yani blueprint adı verilen tarifler üzerine kurulacak. Bu taslaklar bir eşyanın nasıl üretileceğini belirleyen anahtar niteliğinde olacak. Hem kalıcı hem de sınırlı kullanımlı taslaklar bulunacak ve bunlar farklı amaçlara hizmet edecek kategorilere ayrılacak. Araştırma, yükseltme, tamir ve yaratım gibi kategoriler oyunculara üretim sürecinde geniş bir esneklik sağlayacak. Taslakların ayrıca seviye sistemi olacak. Bir taslağı yükseltmek, üretilecek eşyanın potansiyel istatistik aralıklarını daha üst bir seviyeye taşıyacak. Ancak nihai sonucun ne olacağını her zaman üretimde kullanılan malzemelerin kalitesi belirleyecek. Üretim sadece doğru malzemeleri bir araya getirmekten ibaret olmayacak. Süreç oyuncunun uzmanlığını ve seçimlerini ön plana çıkaracak. Bir taslağın üretilecek eşyanın farklı yönlerini temsil eden bölümleri olacak. Örneğin bir silah için namlu, kabza veya şarjör gibi. Her yöne eklenen malzemenin kalitesi sadece o yönle ilgili istatistikleri etkileyecek. Mesela kabza için kullanılan malzemenin kalitesi silahın geri tepmesini etkilerken ateş hızına bir etkisi olmayacak. Yüksek seviye taslaklar oyunculara daha fazla esneklik sunacak. Belirli yönler için farklı malzeme seçenekleri sunarak oyuncunun eşyayı kendi oyun tarzına göre özelleştirmesine olanak tanıyacak. Örneğin bir oyuncu geri tepmeyi azaltan bir malzeme ile şarjör değiştirme hızını artıran bir malzeme arasında seçim yapabilecek. Bu devasa üs inşası vizyonunun ilk adımları halihazırda kullandığımız kişisel hangarların özelleştirilmesiyle atılacak. Geliştiricilerin bir Comms Dive etkinliğinde paylaştığı bilgilere göre hangarlara yeni işlevsellikler kazandıracak modüler seçenekler eklenmesi planlanıyor. Bu, daha büyük sistemlerin bir öncüsü niteliğinde. Planlanan modüler seçenekler arasında şunlar yer alıyor. Ek yük asansörleri, oyuncuların dilediği gibi dekore edebileceği boş odalar, hatta kişisel tıbbi tesisler. Bu özellik, oyunculara kendi alanlarını kişiselleştirme ve işlevsel hale getirme konusunda ilk deneyimi sunarak daha geniş kapsamlı üs inşası sistemlerine yumuşak bir geçiş sağlayacak. Bu konseptler ilk olarak iki bin on yedi yılında Pioneer gemisi ve arazi sahiplikleri ile gündeme gelmişti. Yıllar süren geliştirmenin ardından bu sistemler artık somut bir şekil almaya başladı. Üretim sisteminin şu anda şirket içinde oynanabilir bir prototipi olduğu biliniyor. Ayrıca oyunun gelişimini takip eden Progress Tracker'da bu özelliklere dair aktif görevlerin yer aldığı görülüyor. Bu bir çıkış tarihi anlamına gelmese de geliştirme sürecinin aktif olarak devam ettiğini gösteriyor. Kesin bir tarih verilemese de üs inşası ve üretimin C I G için en öncelikli geliştirme alanlarından biri olduğu açıkça ortada. Üs inşası ve üretim Star Citizen evrenini temelden sarsacak ve yeniden şekillendirecek. Bu sistemler hayata geçtiğinde tamamen oyuncular tarafından yönetilen dinamik bir ekonomi ve yaşayan, nefes alan bir evren vizyonu gerçeğe dönüşecek. Geliştiricilerin üslerin modüler yapısı ve üretimin yönleri gibi sistemlerde sunduğu tutarlı tasarım felsefesi, oyuncu seçimini ve uzmanlaşmasını evrenin en değerli varlıkları haline getirmeyi hedefliyor. Bireysel oyuncular için yeni gelir kapıları, organizasyonlar için stratejik merkezler ve tüm topluluk için keşfedilecek yeni yerler anlamına gelen bu mekanikler, madencilikten ticarete, korsanlıktan güvenliğe kadar her oyun tarzını derinden etkileyecek. Önümüzde uzun bir yol olsa da bu yeni sistemlerin getireceği heyecan verici ve oyuncu odaklı gelecek beklemeye kesinlikle değer görünüyor.
Bu konu hakkında ne düşünüyorum? Ee, Star Citizen'daki crafting ve base building sistemi beni gerçekten heyecanlandırıyor çünkü oyuna büyük bir derinlik katacak. Crafting tarafında Tier birden Tier beşe kadar yükseltme yapabilmek ve bunu farklı kalitedeki materyallerle gerçekleştirmek aynı silahın binlerce farklı versiyonunu mümkün kılacak. Bu güçlü bir ilerleme sistemi ve oyuncuları sürekli daha iyi eşyalar için çalışmaya teşvik edecek. Salvage ile her şeyi parçalayarak kaynakları geri kazanabilmek de bu döngüyü tamamlayan önemli bir özellik. Zor tarafı ise yüksek seviyeli bir gemi veya silah ürettikten sonra kaybetme ihtimali. Sigorta yalnızca Alpha U C sağladığı için değerli eşyaları yeniden üretmek zorunda kalmak oyuncuyu zorlayacak. Yine de blueprintlerin karaktere bağlı kalması büyük avantaj. Base building e, kısmında otomatikleşmiş blueprint sisteminin tercih edilmesi yerinde bir karar. Böylece base yapıları çevreye daha uygun, düzenli ve estetik görünecek. Dekorasyon özelliğiyle eşyaların sabitlenebilmesi de önemli bir yenilik. Devasa organizasyon base'leri gerçek bir endgame hedefi olacak ve Pioneer gibi gemilerle kurulmaları ayrı bir prestij sağlayacak. Düşündüren nokta Pyro gibi güvensiz sistemlerde base'lerin sürekli saldırıya açık olması. Tamir masrafları, aşınma ve gezegenlerde sınırlı yer problemi oyunu zorlaştırabilir. Özellikle çok sayıda base kurulursa alan sıkıntısı doğacak. Umarım gezegenlerin boyutları büyütülür. Genel olarak plan mantıklı, bazı pürüzler olsa da bu sistemin oyuna gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum.